Merhaba sevgili çocuklar. Ee, Türkçe dersimizle devam ediyoruz. Noktalama işaretleri. Ee, bir önceki dersimizde e, sizinle birlikte hangi konuları işlemiştik hatırlayalım isterseniz. Soru işareti, ünlem işareti üzerine konuşmuştuk değil mi? Şimdi de e, konuşma çizgisiyle devam ediyoruz. İsterseniz dersimize başlayalım eğer hazırsak. Evet, başlıyoruz o zaman. Konuşma çizgisi bir diğer adıyla da uzun çizgi. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Biz buna konuşma çizgisi ya da uzun çizgi diyoruz çocuklar. Hemen e, buna bir örnek verelim. Beyza sordu. Konuşma çizgisini koyduk. Herkes ekmek parası için çalışıyor da fırıncılar niçin çalışıyor? Ne yaptık? Konuşma çizgisi koyduk değil mi? Evet, hemen buraya bir uyarı vermişim, not vermişim. Bunlar önemli çocuklar, dikkatli olalım. Oyunlarda uzun çizgi konuşanın adından sonra da konabilir. Evet, oyunlarda ne yapıyoruz? Ee, bir tiyatro oyunu var. Bize bir metin verdiler. Ne yapıyoruz? Baktığımız zaman hemen Sıtkı Bey diyor, hemen ardından konuşma çizgisini koyuyor. Ve e, o ne varsa, e, ne söylemesi gerekiyorsa hemen onu söyle, söyleyecek cümleyi ekliyoruz. Kaleyi kurtarmak için daha güzel bir çare var. Gördünüz mü çocuklar? Ne yapmış? Sıtkı Bey'den sonra hemen konuşma çizgimizi koymuşuz. Gerçekten ölecek adam ister diyerek konuşmasının devamında e, söylediği cümleyi yazmışız ve İslam Bey'in hemen yanına konuşma çizgisi koyuyoruz. İslam Bey'in söylediği cümleye ben daha ölmedim yazılmış. Evet, konuşma çizgisiyle beraber. Yani iki nokta kullanılmadan da hemen konuşma çizgisini koyabiliyoruz. Ama bu genelde oyunlarda kullanılır. Tamam mı çocuklar? Evet, devam ediyoruz. Evet, size bir uyarı daha vermişim burada. Bakalım uyarımıza. Konuşmalar tırnak içinde verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz. Nasıl bakalım? Sitem dolu bir ses tonuyla seslendi. Niçin bizimle gelmedin? Normalde bakın bir konuşma var değil mi? Buraya soru işareti koyabiliriz. Ama eğer tırnak işaretinde içinde alınmışsa eğer o konuşma, biz konuşma çizgisi kullanmıyoruz çocuklar. Bakın bu da önemli bir ayrıntı. Tırnak işareti verdim.
Yanına da e, böyle konuşma çizgisi koydu. Kesinlikle bu doğru bir kural değildir. Sizi yanıltmak için verilmiştir. Siz eğer böyle bir şık varsa yanlıştır deyip üzerine çarpı atabilirsiniz. Önemli bir kural çocuklar, tamam mı bu kural? Evet, devam ediyorum. Kendisinden e, sonra derken hangi kuralımıza geçtik? Ben direkt başladım. İki nokta üst üste. Bu da çok karşımıza çıkar değil mi? Hatta mesela biz ne kullanırız? Şu şekilde, çok özür diliyorum. Şu şekilde ya da gülen ya da iki noktayı şöyle kullanıp ya da şöyle yaparız. Ee, yüzler oluştururuz. Bu da bir renk katsın istedim. <laughs> Evet, neymiş iki noktanın kurallarından bir tanesi? Nerelerde kullanılıyormuş? Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna konulur. Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin. Bu soruyu, bu zor soruyu sınıfta iki kişi bilmişti. O kişiler, o kişilerin kim olduğunu söylüyor. İki nokta üst üste. Sibel ve Esma. Gördünüz mü çocuklar? Bu zor soruyu sınıfta iki kişi bilmişti. İki nokta üst üste açıklıyor. Sibel ve Esma. Evet çocuklar, e, örneğini de veriyor. Sibel ve Esma bilmiştir diyerek bize söylüyor. Bir sonraki kuralımız ise iki nokta üst üste de kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Nasılmış? Akılın ve bilimin üç büyük düşmanı vardır. İki nokta üst üste açıklıyor. Neymiş o düşmanlar? Fenalık, cahillik ve tembellik diyor. Ne güzel bir söz. Bayıldım ben bu söze. Evet, önce söylüyor, aklın ve bilimin üç büyük düşmanı vardır. İki nokta üst üste fenalık, cahillik ve tembellik. Çocuklar, eğer bir açıklama yapılıyorsa hemen oradaki noktalama işareti iki nokta üst üste olacaktır. Tamam mı? Ve ne yapıyor? Bak, büyük harfle başlıyor. İki nokta üst üste koyduktan sonra ondan sonra başlayan kelimenin ilk harfi büyük harfle yazılıyor. Devam edelim. Edebi eserlerdeki karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra konulur. Bakın, edebi eserler, ne diyorum? Bol bol kitap okuyoruz. Neden? Çünkü kitap okuduğumuz zaman noktalama işaretlerinin orada siz canlandığını göreceksiniz. En güzel noktalama işaretlerini öğrenme yeri kitap okumaktır çocuklar. Tamam mı? Her şeyi matematik içinde, Türkçe içinde, Diğer bütün derslerinizin ortak noktası kitap okumaktır çocuklar. Bunu hiç unutmuyorsunuz. Ve örneğimize bakalım. Hacivat demiş, iki nokta üst üste. Ne yapmışız? Hemen arkasından Hacivat'ın söylediği sözü söylüyor. Hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Gördünüz mü? İki nokta üst üsteden. Zaten artık gözünüz kamera gibi bunu işledi. Siz bir isimden sonra eğer bir konuşma cümlesi geliyorsa hemen ne yapıyoruz? İki nokta üst üste koyuyoruz. Tamam mı? Karagöz, bakın iki nokta üst üste. Hoş bulduk. Kel kafalı kara üzüm. <laughs> Evet, bu da hoş bir böyle tebessüm ettirdi. Hacivat ve, Hacivat ve Karagöz arasındaki diyaloglar böyle bizleri gülümseten güzel e, anılardır. Değil mi? Dinlediğimiz zaman eskiden çok Hacivat ve Karagöz oyunları varmış çocuklar. E, sizler şu an hani tiyatrosunu izliyorsunuz yahut bazen e, filmlerde rastlıyorsunuz. Gölge oyunudur aynı zamanda. E, tiyatro olarak da tiyatroda da hatta hatırlıyorsanız kaçıncı sınıftı? İkinci sınıf mıydı yanlış hatırlamıyorsam? Bir tiyatro oyununa gitmiştik. Orada da Hacivat'la Karagöz vardı diye hatırlıyorum. Bakalım siz de hatırlayacak mısınız? Ben de acaba yanlış mı hatırladım? Siz de bir yoklayın bakalım. Evet, doğrudan yapılan aktarmalarda aktarılan söz ya da yazıdan önce konur. Doğrudan yapılan aktarmalarda. Ne demek istiyor? Bakalım örneğimize. Yunus şöyle dedi. İki nokta üst üste. Büyüyünce pilot olacağım. Gördünüz mü çocuklar? İki nokta üst üste koymuşuz. Doğrudan Yunus'un söylediği cümleyi biz aktarıyoruz. Yani iki nokta üst üste koyarak o cümleyi söylüyoruz. Bakın burada tırnak içine almış değil mi? Biraz önceki kuralımız. O yüzden konuşma çizgisi konulmamış. Böyle durumlarda bir de konuşma çizgisi koymuyoruz çocuklar. Bu cümlede başkasından aktarılan bir söz vardır. Bu yüzden aktarılan sözden önce iki nokta kullanılmıştır. Evet, devam edelim. Çocuklar, genel ağ internet adreslerinde iki nokta kullanılır. Evet, şu an günümüzde buna gayet vakıf olduk. Online eğitimler, online araştırmalar derken artık bu internet ağını ile bu link adreslerinin başına gelir zaten. Bayağı haşır neşir oldu ailelerimiz, değil mi çocuklar?
Evet, ne yapıyormuş? Ne yapıyormuşuz? İnternet adreslerinde kullanılıyormuş. H T T P iki nokta üst üste. Evet, matematikte bölme işleminde de kullanıyoruz. Değil mi çocuklar iki nokta üst üsteyi? Evet, devam edelim. üç nokta. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Tepeyi aşınca karşımızda kırmızı gelincik tarlaları. Bakın, tamamlanmamış cümlemiz var ve üç nokta üst üste koyuyoruz. Biz bu bilgiyi zaten biliyorduk değil mi çocuklar? Tamamlanmış cümlelerin sonuna ne koyuyorduk? Nokta koyuyoruz. Kaba sayıldığı için veya bir başka nedenle açıklanmak istenmeyen e, kelime ve bölümlerin yerine konulur. Örneğin bu sırrı sadece E üç nokta biliyor. Demek ki ben o ismi söylemek istemiyormuşum. Yine edebi metinlerde çok karşımıza çıkar. İsmin baş harfini yazıp üç nokta koyuyoruz. Bir sır var. İsmi sır olarak saklıyorum. Bu şekilde açıklıyor. Bir diğeri ise kılavuzu karga olanın burnu P nok üç nokta demişim. Pek söylemeyi gerek duymamışım. Biraz kaba görmüşüm. Pislikten kurtulmaz diyor. Ben o yüzden ilk harfini yapıp sonuna da üç nokta koyarak o kelimeyi söyleme ihtiyacı e, hissetmemişim. Duyulmasını istememişim, kaba görmüşüm. Bu şekilde kullanabilirim. Tamam mı çocuklar? Devam edelim. Evet, üç noktamıza devam ediyoruz sevgili çocuklar. Evet, alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konulur. Şimdi bu nedir? İstiklal Marşımız değil mi? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Devam et Betül. <laughs>
Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Evet, Betül yanımda aynı zamanda benim ders anlatımımı dinliyor. Ona da ekstra ders olsun istedim. Evet, Betül'den de devamını dinledik. Bu bizim İstiklal Marşımız. Aynı zamanda bir şiirdir. Mehmet Akif Ersoy şairimiz yazmıştır. Ee, ne oluyor? Biz ben sadece bu bölümünü vermek istemişimdir. Değil mi? O yüzden a, bunun önünde de e, mısralar var. Devamında da mısralar var. Bu bölümü ver, vermek için e, ben devamı da var demek için önünde de yine e, şiirin devamı vardı diye belirtmek için üç nokta koymuşum her iki kenara da. Tamam mı? Başına ve sonuna. Bakın gördünüz. Şöyle belirteyim. Bakın üç nokta buraya, üç nokta buraya koymuşum. Yani bunun öncesi de var, sonrası da var demek istiyorum. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde de kullanabiliriz.
Devam ediyoruz. Evet, üç nokta kuralımıza devam ediyoruz. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için konur. Sana uğurlar olsun demiş, üç nokta koymuş. Ayrılıyoruz, ayrılıyor yolumuz. Evet, orada e, ya sizin hayal gücünüze bırakmış ya da işte ifadeye güç katmak için orada bir böyle boşluk bırakmış. E, bu şekilde de olabilir. Çocuklar bazen hani okuduğumuz metinlerde size bir paragraf veriyor ve üç nokta koyuyor. Devamını siz getirin diyor hayal gücünüzü kullanarak, değil mi? Devamını sen getir, sana bırakıyorum demek istiyor. Devam ediyoruz. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Bakalım nasılmış? Kimsin? Ali. Hangi Ali? Orada bir üç nokta var. Eksik bir cevap var orada. Onu belirtmeye çalışmış. Sonra devam ediyor. Sen misin Ali Usta? Benim. Orada e, bir belirsizlik var. Onu belirtmek için üç nokta kullanılmış çocuklar. Yine belirttiğim gibi e, hikaye edici metinlerde, sizin okuduğunuz elinizdeki kitaplarda bu tür diyaloglara sık sık edebi metinlerde çok rastlanır çocuklar. O yüzden e, bol bol e, ne yapıyoruz? Kitap okuyoruz. Kitap okurken de bilinçli okuyoruz. Noktalama işaretlerinin biz öğreniyoruz kurallarını. Onları tam ve yerinde kullanarak nerelerde kullanılmış dikkat ediyoruz. Okuma kurallarına dikkat ediyoruz. Çünkü okuma noktalama işaretleriyle bir bütün haline gelir. Karşıya çok güzel bir şekilde noktalama işaretlerini konuşturduğumuz zaman aktarabiliriz. Tamam mı çocuklar? Devam ediyorum. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için konur. Örneğin annesi onu bir bakışta tanıdı. Osman. Bakın ne oldu? Annesi onu bir bakışta tanıdı. İki nokta koymuş. Seslenmelerde. Osman sesleniyor orada ve üç nokta koymuşuz. Tamam mı çocuklar? Evet, bir uyarı belirtmişim burada önemli diye size e, özellikle yazmak istedim. üç nokta yerine iki veya daha çok nokta kullanılamaz. Muhakkak üç nokta koyuyoruz çocuklar. bir, iki, üç. Tamam mı? iki demiyorsun. bir de kullanmıyorsun veya dört nokta kullanmıyorsun. Ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterlidir. Çünkü zaten Soru işaretinin noktası var. İki nokta ile birlikte üç nokta. Ünlemin de noktası var. İki nokta ekliyorum. Üç nokta. Devam ediyoruz. Satıra çocuklar kısa çizgiye geçtik. Çok affedersiniz. Hemen şeyimizi verelim. İsmimizi, yeni noktalama işaretinin kısa çizgisi. Zaten yine dediğim gibi biliyorsunuz. Ben sadece size hatırlatmak ve pekiştirmek amacıyla ve bazı uyarı kısımları koydum bilmeniz adına ve karşınıza devamlı da çıkacak çocuklar. Ortaokul, lise, üniversite, o yüzden iyi öğrenelim. Satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna konur. Örneğin soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilmem. Havuzun suyu bulanık, kanepe, bakın kısa çizgi, satır sonuna gelmişiz. Kanepelerde kimseler yok. Biz bunu biliyoruz zaten. Ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Vatanını, Türkiye'yi, bak vatanı zaten onu belirtmek istiyor. Neymiş vatanı? Türkiye. Ara bir söz oluyor. Türkiye'yi çok özlemişti. Bakın kısa çizgiyle ayırmış. Ve çocuklar dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayırmak için kullanılır. Bu kullanımı da biliyorsunuz zaten siz. Devam ediyoruz. Eklerin başına konulur. Nasıl başına koyuyoruz? Bakın e, burada D ekimizi belirtirken kısa çizgi koyarız her zaman. Tamam mı? Ben, zaten benim size her zaman tahtaya yazarken veyahut bu tür konuları anlatırken e, işte defterlerinize yazarken ya da kitaplarda muhakkak eklerin bu şekilde kısa çizgiyle e, belirtildiğini muhakkak görmüşsünüzdür. Ne yapıyoruz bir de heceleri göstermek için kullanılıyor, kullanıyoruz. Nasıl? Duvardaki. Bakın heceleri ayırmak için kullanmışız. Değil mi çocuklar? Bir de heceleri nasıl pratik yoldan buluyorduk? İçinde ne kadar ünlü harf varsa o kadar hecesi vardır. U, A, A, I. Dört tane ünlü harf var. Dört hece demek. Tamam mı çocuklar? Bu da daha pratik bir yolu. Evet, kısa çizgi kelimeler veya sayılar arasında den, a, v, ile, ila arasında anlamlarını vermek için kullanılır. iki bin on üç ile iki bin on dört eğitim öğretim yılı. iki bin on üçten iki bin on dörde eğitim öğretim yılı. Tamam mı? Şöyle de diyebilirsiniz. Eğitim ve öğretim yılı. Bakın burada V'yi kullandık. Bakın burada şuraya V'yi koymuş oldum.
iki bin on üçten iki bin on üçten iki bin on dörde eğitim öğretim, eğitim ve öğretim yılı olarak birisinde D'ni koydum, birisinde de V'yi koymuş oldum. Tamam, bu anlamlarda da kullanılır. Evet, Fenerbahçe ve Galatasaray karşılaşması anlamında kullanıyorum buradaki kısa çizgimi. Burada ne olabilir? Türkçe, Fransızca sözlük. Evet. Ne olabilir burada da? Bu cevabı da sizden bekliyorum. Bana göndereceksiniz. Tamam mı çocuklar? Hadi devam edelim. Bir uyarı bırakmışım buraya. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi koymuyoruz. on on beş dakika, bak araya kesinlikle bu da yapılan hatalardan birisi, kısa çizgi koymuyoruz. üç beş kişi, üç beş derken araya kısa çizgi koymuyoruz. Tamam mı çocuklar? Evet, kısa çizgi bir de sıfır, sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılırmış. Nasıl? Örneğin eksi iki derece derken sıfırın altında kısa çizgi kullanıyoruz. Tamam mı çocuklar? Bir de matematikte çıkarma işareti olarak kullanıyormuşuz. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz sizler. Evet, eğik çizgiye geldik. Eğik çizgi ise yan yana yazılması gereken durumlarda mısraların arasına konuluyormuş. Mısralarda örneğin bakın yine İstiklal Marşımız. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak derken mısraların arasına koyuyoruz ya. Evet, birinci mısrayı arasına eğik çizgi koydum. Bakın burada olduğu gibi. Ne yaptım? İkinci mısramın bitimine koydum. Yani bu bir şiirdir, değil mi? O anlamı veriyoruz. Mısraların arasına koyuyoruz. Yan yana yazılmıştır. Biz bunları ayırmak için eğik çizgi kullanıyoruz çocuklar. Tamam mı? Bu da klasik bir kalıptır. Hemen emin e, yani fark edeceğinize bu ayrımın ve bu, burada eğik çizginin kullanılacağını e, çabucak hatırlayacağınıza e, şüphem yok benim. İnşallah e, şey kalıcı olacaktır diye düşünüyorum. Çocuklar eğik çizgi bir de adres yazarken apartman numarası, bakın burada apartman numarası otuz üç ve daire numarası üçmüş. Eğik çizgi kullanmış. otuz dörde üç diye de okuyoruz. İlçe ile il ismini ayırıyor. Ladik, Samsun. Ben Yeni Mahalle'de oturuyorum mesela. Ne diyeceğim? Yeni Mahalle, değil mi? İstanbul'sa İstanbul, ilim. Ankara ise Ankara diyeceğim. İlçeyle ili ayırırken de kullanıyorum.
Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösterirken eğik çizgi burada olduğu gibi kullanabiliyorum. Çocuklar bir de nokta kullanabilirsiniz. Zaten noktanın olduğu yerde eğik çizgiyi sizden istemez. Eğik çizgi verdiyse nokta istemez. Kullanım alanına göre belirleyebilirsiniz. Hem nokta hem de eğik çizgi kullanabiliyoruz. Bir de dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini gösterirken mesela ek hem maz hem mez olarak yazılabilir. Ben bunları ayırırken eğik çizgi kullanıyorum. Dık dik diye ayırabilirim. Eğik çizgi kullanıyorum. Bu da bir ayrıntı. Bir de çocuklar genel ağ yani internet adreslerinde bakın burada iki tane eğik çizgi kullanıyorum. Göz, gördünüz mü? Bu şekilde kullanabiliriz. Bir de matematik bölme işareti olarak yine eğik çizgi kullanabiliriz. Bir de ne kullanıyorduk? İki nokta üst üste kullanıyorduk. Değil mi çocuklar? Rahatlıkla bu şekilde kullanabilirsiniz. Çocuklar e, konu tekrarımız bu şekilde. Bunlar üzerine testler, sorular sizinle birlikte çözeceğiz. En azından şöyle bir hatırlamış olduk, pekiştirmiş olduk. Ee, sık sık tekrarla dinleyebilirsiniz, örnekleri kontrol edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla.